Mira konuşabilir miyiz?
Hayır.
Ama her şeyi yanlış anladın.
Bugün o kızın yanında mıydın?
Evet ama...
Sana bir tek bana yalan söylersen her şey biter demiştim.
Yalan söylemedim.
Kitapçıya senin yanına geldiğim gün öğle yemeğine o kızla dışarıya çıktın mı? Bana yalan söyledin.
Hayır.
Seni bir daha görmek istemiyorum.
Mira. Mira böyle olmaz.
Bırak.
Böyle olmaz.
Bırak kolumu.
Sen bu akşam çok üstüne gitme istersen. Ha?
Sana ne oluyor lan? Fırsatçı sana ne oluyor?
Yeter! Yeter! Tozludere'de değilsin. Kendine gel. İstemiyorum artık seni. İstemiyorum. Çık. Çık git hayatımdan. Çık dedim.
Öyle mi?
Öyle.
Benim bu derdim ne yağan yağmurda, ne yalancı sonbaharda, ne bomboş sokaklarda.